Herkese merhaba. Bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Hikayemizin adı Aç Tırtıl. Güzel mi güzel bir gece ay ışığı bir yaprağın üzerindeki küçücük bir yumurtayı aydınlatıyordu. Güneşin sımsıcak olduğu bir pazar günü bu yumurtadan küçücük bir tırtıl çıktı. Karnı çok açtı bu minicik tırtılın. Hemen kendine yiyecek bir şeyler aramaya başladı. Pazartesi günü kocaman bir elmayı başından sonuna kadar yedi. Ama karnı doymadı. Salı günü tam 2 tane armut yedi. Ama karnı yine doymadı. Çarşamba günü tam 3 tane erik yedi. Ama karnı hala açtı. Perşembe günü 4 tane çilek yedi. Ama karnı yine doymadı. Cuma günü 5 tane portakal yedi. Ama karnını yine doyuramadı. Cumartesi günü bir çikolatalı pasta, bir dondurma, bir salatalık, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam, bir lollipop, bir meyveli kek, bir sosis, bir üzümlü kek ve bir dilim karpuz yedi. Tırtılın o gece karnı çok ağrıdı. Ertesi gün yine pazardı. Tırtıl taptaze yeşil bir yaprak yedi. Karnının ağrısı geçti. Artık karnı aç değildi. Üstelik öyle minik bir tırtıl da sayılmazdı. Kocaman ve şişman bir tırtıldı. Kendine koza denilen bir ev yaptı. Bu kozada 2 haftadan fazla kaldı. Daha sonra kozayı delerek dışarıya çıktı ve çok güzel bir kelebek oldu. Hikayemiz burada sona erdi. Görüşmek üzere.